Merhaba arkadaşlar, bugün efsane bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün A yüz bire gittim. Ben ne göreyim? Algida Pickle Mickle gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Algida Twister Pickle Mickle aga. Bakın burada bütün şeyleri var. Algida sirke limon yazıyor. Arkası da böyle yok böyle tat ve barkodu var. Şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden direktmen tadıma geçiyoruz. Hadi geç.
Evet arkadaşlar, Algida Pickle Mickle burada. Şimdi hemen açalım. Açtık. Lan bu ne? Lan! Lan ben bunu A yüz bir... Lan çubuğu elimde kaldı. Lan dur. Kameraya elim çarptı. Lan ben bunu A yüz birde otuz liraya aldım lan. Lan. Lan dur, çubuğunu takayım bari. Lan. Ben bunu A yüz birden otuz liraya aldım. Hıyar çıktı. Nerede bunun limonu, sirkesi, turşusu? Paketin içi de böyle arkadaşlar, orijinal bu arada bakın. Yok böyle tat, barkod falan. A yüz birden aldım arkadaşlar ben bunu. Neyse içine geri koyayım, ben sonra yerim bunu. Böyle videoların devamını devamını gelmesini istiyorsanız böyle deney videolarının like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. Hadi bay bay. Selam aleyküm.